Birbirinden şık ve cezbedici gelinlik, nişanlık ve damatlıklarınızla siz de düğününüzde ve özel günlerinizde tüm bakışların hayranlıkla üzerinizde toplanmasını istiyorsanız bu haberimizi dikkatle izleyin. Düğün alışverişlerinin vazgeçilmez adresi kaliteyi uygun fiyata müşterilerine sunan Salzburg Asya Gold ve Moda Evi'nde keyifli turumuz başlıyor.
Yalnız ki bizim buraya gelip de bulamadım olayı yok. Geçen aynı anda dört gelinimiz geldi. Her tarafı gezmişler. Buradan dördü bir anda, aynı anda dört gelinlik. Şimdi biz bunu görünce tabii ki bizi gururlandırdı. Fiyatlarımız uygun. Fiyatlarımız da iddia ediyor. Altında ve giyside. Türkiye'nin her tarafı gezsinler, en son bize gelsinler diyor.
Kampanyalarda tüm hızıyla devam ediyor.
Kampanyalarımızda kesinlikle 799 euro gelinlik, damatlık, nişanlık. Tabii bunun yanı sıra az kaldı. Araba çekilişimiz var. Araba çekilişimize nişan yüksüğüyle damatlık, gelinlik bizden olduğu sürece sade evlenenler katılabiliyor. Onu da bir daha duyuralım. Çok kısa bir sürede arabamızı bir şanslı çiftimize vereceğiz.
Somebody turn up the lights, the girl shining bright, so bright.
Biz yaptığımız işte iddialıyız. 13 senelik kuyumculuk hayatımda bunu iddialı olarak hep markalar getirdim. Müşterilerimiz bizi biliyor. Şu anda da gelinlik, damatlık abiyelerde yine markaları topladık. Örneğin Mistevne, Üstün Spoza, Kaneviçe gibi bütün markalar, Lili gelinlik bizde bulunuyor. Buradan biz marka olduğumuzu şöylece bir gururlandım. Augsburg, Viyana, Münih, oradan gelen müşterilerimiz gerçekten bizden çok memnunlar. Ürünlerimizden memnunlar, markalarımızdan memnunlar. O yüzden biz de gururlanıyoruz.
Wake up to make up. On Sunday I'm gone, on Monday I'm home. Because of you I'm back. Somebody turn up the lights, the girl shining bright. Every day I love you.